Sarp! Sen ne kadar gerizekalı, ne kadar beyinsiz bir insansın. Sen nasıl bir aptalsın ya? Ama bu sefer bitti, merak etme. Bu sefer defolup gidiyorsun okuldan, haberin olsun.
Asiye ablacığım bana ne olur vurma. Affet beni lütfen. Bu kadar sinirleneceğini bilseydim hırsız olduğunu kimseye söylemezdim.
Ha yok. Konu hırsızlık değil canım benim. Konu hırsızlık değil, biz oraya geçeli çok oldu. Duvarlara o yazıları sen yazmışsın. Biz bunu öğrendik.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Ha? Ben annem hakkında duvarlara yazı mı yazacağım?
İşte sen o kadar şerefsiz bir insanmışsın demek ki. Ama merak etme, kanıtım var bu sefer. İzle bakalım. İzle bak, arkada kim elinde boyalarla duvara yazıyor. İzle.
Sil onu çabuk.
Başka isteğin var mı?
Asiye, o videoyu hemen sil.
Ay bir şey soracağım. Şimdi artık eğitim hayatı son bulur diye düşünüyorum. Okulun malına zarar vermiş falan. Geçmiş olsun.
Asiye ver şu telefonu.
Ne yapıyorsun ya?
Ver şu telefonu.
Bıraksana kolumu.
Ver şu telefonu.
Vermiyorum.
Ver şu telefonu.
Çekip durmasana kız, bıraksana. Vermeyeceğim.
Sen çekil şuradan.
Ne yapıyorsun ya? Bizi mi döveceksin? Bıraksana. Kolum acıyor, bırak.
Asiye bak ver diyorum şu telefonu.
Vermeyeceğim.
Asiye ver diyorum şu telefonu.
Ya kolum acıyor, kolum acıyor. Bırak.
Asiye ver şu telefonu.
Vermeyeceğim.
Asiye bak kötü olacak.
Abi? Abi! Abi! Abi!
Sarp.
Abi! Abi! Abi!
Yasmin dur.